Kadın Emek Pazarı'nın ilk tezgahları Bolu Belediyesi'nin Katlı Otoparkı'nın 6. katında kuruldu. Bolulu kadınların el emeği ürünlerinin satılacağı pazarın açılışı Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve vatandaşların katılımında gerçekleştirilen programla yapıldı. Özcan, Bolu'nun böyle bir pazara ihtiyacı olduğunun altını çizdi.
Böyle bir ihtiyaç vardı Bolu'da. Talep de vardı. Biz de ilk etapta burada başlayalım dedik. Biz duyurulması konusunda gerek billboardlarımız, gerekse yakında gelecek olan dijital ekranlarımız marifetiyle bütün Bolu'nun bu kadın emek pazarından haberi olmasını sağlayacağız, size yardımcı olacağız. Herhangi bir şekilde sizden işgaliye vesaire adı altında bir ücret de istenmeyecek. Yeter ki siz evde ürettiklerinizi paraya çevirip evinizin ekonomisine katkıda bulunabilirsiniz. Talep çok artarsa, daha uygun bir yer öneriniz olursa buna da açığız. Yani illa burası kalacak diye bir şeyimiz de yok.
Özcan, pazarın amacının kadınların ev ekonomisine destek sağlaması olduğunu belirtti.
Bizim ilk etapta burayı seçmemişti. Soğukta ve sıcakta çok sıkıntı yaşamayın şeklindeydi. Çünkü yazın çok sıcak oluyor dışarıda bir alan, kışın çok soğuk oluyor. Onları da görüyoruz. Dediğim gibi burada amacımız ev kadınlarımızı, çalışamayan ev kadınlarımızı üretime teşvik etmek, evinde üretime teşvik etmek ve ürettiğiyle aile ekonomisine katkıda bulunmasını sağlayabilmek. Eksiklerimiz olduğunda da bunu arkadaşlarımıza bildirin. Biz bunu düzeltmeye çalışalım. Bereketli olsun ilk günümüz, olur mu? Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Açılışın ardından protokol üyeleri ve vatandaşlar pazar tezgahlarını gezdi. Pazarda el örmesi kıyafetler, el yapımı dekorasyon ürünleri, el yapımı oyuncaklar ve Bolu'ya has yiyecekler yer aldı.